Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Merve teyzemin bana Japonya'dan marketten aldığı atıştırmalıkları deniyoruz. Bu da yurt dışı kargomuz. Allahu Ekber. Videoyu da doğru düzgün çekemedim. Neyse. Dikkatlice açalım. Çok heyecanlıyım burada arkadaşlar. Merve teyzem başka bir şehirde olduğu için bize yani şey yapamamış, getirememiş. Burada poşetimiz var arkadaşlar. Gösteremiyorum, neyse.
Elini açtım. Görünüyor.
Arkadaşlar
Ne?
bir bakar mısınız? Japonya'dan bir sürü şey. Şimdi
Ne bakabilir miyim? Bu ne?
oy, bir dakika. Ben
Bubble mı bu? Yok başka.
hayır, böyle şeyleri karıştırıp yaptığın o yiyeceklerden. Şimdi arkadaşlar bunu e, aşağı indirelim.
Ya orada durdursaydın ya.
Neyse, bir şey olmaz. Kuromi var. Arkadaşlar Kuromi.
Şunu şöyle net göster şunu bak. Hı, şöyle.
Böyle Kuromi arkadaşlar.
Şöyle bak.
Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar böyle Japonya'da e, hani böyle karıştırıp yapılan şeylerden var ya, onlardan bir tane. <gasps> Ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Vallahi ben bunu biliyorum.
Bunlar yiyecek mi?
Yiyecek hepsi.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle karıştırılan şeylerden.
Ben de merak ediyorum bunları.
Arkadaşlar ben şu anda heyecanlı olduğum için özür dilerim. Merve teyzeme ben bunun fotoğrafını göndermiştim anne. Onu öyle mıncıklama.
Hmm.
O şey soyulup yiyen şekerlerden bu. Böyle dışında katman gibi bir şey var. Onu soyuyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle halkalı acı bir cips. Çok heyecanlıyım. Bu ne? Jelibon. Oha. Pizza yapımı. Minik pizza.
Aa, ne tatlı şeyler var.
Güzel.
O ne?
Mochi. Bu şey soğuk olandan mochilerden değil arkadaşlar.
Aa, bu mochi.
Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim.
Kurabiye mi?
Kurabiye Japonya.
Aa, ekşi bilmem ne. Ekşi şeker. Gummy.
Evet. Hem de şeftalili. Arkadaşlar ben hamburger yapımı da almış. Ay ben sana Merve teyze, ben sana kurban olayım. <gasps> Ben bunu biliyorum. İnternette bir sürü videosu var. Bunu böyle şey yapıyorsun. Bu kabıyla su döküyorsun. Ondan sonra tozunu döküyorsun. İyice karıştırıyorsun. Marshmallow oluyor. Üstüne de toz şey yapıyorsun. Ben bunu görüyordum. Çok istiyordum. Ama benim yok diye Merve teyzem bulamaz diye üzülüyordum. Ve arkadaşlar Kuromili sushi çubuğu.
Hmm.
Bir tane daha böyle sushi çubuğu almış. Teşekkürler. Bu ne?
Milky. Sütlü bir şey.
Sütlü böyle arkadaşlar bir şey.
Ne o?
Dondurma topları. Kuru dondurma topları. Bu ne? Arkadaşlar böyle bir şey var. Bilmiyorum ama.
Ne bakayım?
Karamelli bir şey. Karamel popcorn.
Popcorn.
Minik Oreo. Minik Oreo arkadaşlar çok. Arkadaşlar hızlı gösteriyorum çünkü Super Mario'lu jelibon arkadaşlar.
Süper Mario.
Hızlı hızlı. <gasps> Mocha! Matcha! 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 Matcha!
Maçalı ne bu?
Matchalı bir şey. <gasps> Noodle!
Aa, şeker.
Anne!
Maçalı şeker. Evet, noodle.
Ah, kafayı yiyeceğim.
Maçalı şeker.
Evet, matchalı şeker.
Draje, draje.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde noodle arkadaşlar. Bana normalde noodle yasak.
Çikolata.
Çikolata böyle ayıcıklı mayıcıklı.
Bu da ekşi şeker.
Ekşi şeker. Bu ne? <gasps> Ben bunu biliyorum. Arkadaşlar böyle çilekli e, Japonya'nın meşhur. Abi burası dop dolu bir şey oldu. Meşhur şeyinin. Arkadaşlar şu kurumiye bayıldım ya. Şöyle e, meşhur bir kurabiye arkadaşlar. Hani bizim şey var ya, biz krem miydi neydi? Kutumuzu hemen kaldıralım. Arkadaşlar hepsini teker teker tekrar göstereceğim. Bu e, arkadaşlar ben bunu dizeyim. Başka videoda hepsini e, şey yapayım. Size yerken göstereyim. Ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bunun, bunların hepsinin paketini nasıl saklayacağım? Dur. Şimdi şunun paketini saklayacağım. Bunun paketini saklayacağım. Tabii ki de matcha'nın paketini saklayacağım. Çok fazla oldu. Bu kutuyu tabii ki de saklayacağım. Kutulu şeyleri saklayalım. Şunun kutusunu saklarım. Şunun kutusu. Arkadaşlar böyle minik minik hamburger yapacağız. Bakar mısınız? Neyse boş verin. Bunu herhalde saklayacağım. Bunu yiyecek halde değilim. Ama şu şunu bilemiyorum. Ama saklayabilirim yani. Ee, şunun paketini saklarım. Çok beğendim bunun paketini. Ondan sonra şunları şimdiden saklarsak hmm, neyse. Şu, aa, bir şeymiş bu. Jelibonmuş. Ben soyulup yiyenlerden sanmıştım. Böyle kirazlı bir jelibonmuş. Sonra soyulup yiyenler bunlar. Soyulup yiyenlerden bunlar herhalde. Buradan videosunu açıp izleyebiliyorsunuz. Nasıl yapıldığını. Güzel ya. Arkadaşlar ben bunlara bayıldım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Merve teyze buradan da sana çok teşekkür ediyorum. Ben bu kadar şey alacağımı hiç düşünmemiştim. Masa doldu. Şurada da var. Burada da var. Gerçekten sana da çok teşekkür ederim. Zahmet oldu ama yine de bye bye arkadaşlar.